Merhabalar, İğne Oyalar Gülsüm YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size çok sevdiğim bir modelin yapım aşamasını anlatacağım. Son günlerin trend modeli diyebilirim ve siyah yazma üzerine yapacağım bunu. Düz siyah yazma üzerinde muhteşem duracak arkadaşlar. Yazmamın markası Cenk, düz yazma. İplerimin markası da Leylak arkadaşlar. Ee, böyle güzel bir model kuracağım size. Ben şimdi modelimin e, taban kısmıyla başlamak istiyorum. Arkadaşlar modelime geçmeden önce sizden bir ricam var. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra yapacağım bütün paylaşımlardan da anında haberdar olmuş olursunuz. E, videolarımı beğenerek bana destek de olabilirsiniz arkadaşlar. Video beğenisi çok önemli. Önerilen videolarda çıkmam için beğeni gerekiyor. Bana destek olmak istiyorsanız videolarımı da beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar bakın zürafasını çektim. Siyah iple çektim yine. Kendi rengiyle kullanacağım. Çünkü aralarına gördüğünüz gibi rengarenk ipler kullanacağım. Tabanını siyah yapmak istedim. Şöyle ipimi sabitlemekle başlıyorum. İpimi sabitledim ve burada bir zürafa yapıyorum. Zürafamı yaptım. İçerisine batıp yukarıya çıktım. Ve burada bir kirpik yapıyorum. Ve yan tarafa geçiyorum. Tekrar bu yaptığım yuvanın içerisine batıp yukarıya çıkıyorum. Yine aynı şekilde minik kirpiğimi de yapıyorum. Bu şekilde kirpiklerim dört tane olacak şekilde böyle yukarıya çıkıyoruz. Kirpikler dört tane olursa iyi olur. Evet. üç tane yaptım. Sonuncu kirpiğimi de yapayım. Bu arada videomu beğeniyorsanız da beğen butonuna basmayı unutmayın. İşte bu kirpiği tutmadığım için çektim. Bakın küçük oldu. Böyle olabiliyor. Ben şimdi bunu söküp geleyim de normal hale getireyim onu. Evet, normal haline getirdim. Tabi e, normal haline getirirken şurada da ipim biraz pörsüdü. Bu şekilde olabiliyor yani. Bende de olabiliyor.
Aşağıya tekrar indim. Bakın bu şekilde. Şimdi arasına beş tane zürafa çekeceğim. Ve aynı işlemi tekrar yapacağım. Şöyle beş zürafayla ara mesafesini koyalım. beş zürafa yaptım. E, altıncı zürafayla yine modelimi yapacağım. Bakın. Bunu kamera arkası yapayım arkadaşlar. Videom uzamasın. Bu şekilde yapıp taban kısmını oluşturuyoruz. Tabanımız bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi. Ben şimdi tamamlayayım. Birkaç tane yapıp geleyim. Ee, diğer modele geçelim. Evet hanımlar, devam edelim. Bakın bu şekilde taban kısmını yapıp bitiriyoruz. Ee, aralarına nasıl bir model koyacağım hemen size göstereyim. Daha önce yapmıştım ve son zamanlarda çok sevdiğim bir modeldir bu. Bakın. Bunun yapılışını göstereceğim size ben şimdi. Aralara da nasıl montelediğimi göstereceğim. Bakın ne kadar güzel görünüyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şimdi hemen başlayalım. E, ten rengi ipimle yapacağım. Şöyle ipimi alıyorum. Şu baş parmağıma yedi kez sarıyorum. Bakın. bir, iki, üç, çok sıkıştırmayın. dört, beş, altı ve yedi kez sardım. Şöyle yedi kez sardım. Sonra hemen iğnemi şu yan taraftan atıp şu altta kalan ipimi, yani buradan bir düğüm atacağım onu arkadaşlar. Şöyle hemen bir düğüm atıyorum. Düğüm attım, bakın parmağımdan çıkartıyorum sonra. İğnemin yardımıyla hemen bunu buradan alıyorum. Ve boyutlarının eşit olduğuna bakıyorum. Boyutlarının eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Evet. Bu şekilde ayarlıyorum hemen. Boyutlarını eşitliyorum. Bakın şöyle.
Sonra ne yapıyoruz? Şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Elim kameradan çıkmasın. Şöyle iki kez sarıyorum ve buraya en baş tarafa geliyorum. Bu modeli daha önce yapmıştım ama farklı versiyonunu yapmıştım. Tekrar göstermek istiyorum. İğnemi şöyle önden alıp iki kez sarıyorsunuz ve şu baştaki düğüm yerine geliyorsunuz. Ve buraya bir tane düğüm. Düğüm attım bakın. Hemen şu kenarda kalan kısımları sık iğne ile geçiyorum. Fazlalık ipimin üzerine de birkaç tane sık iğne yaptıktan sonra keseceğim onu. Açılmaması için bunu yapıyorum. Bakın. Yaklaşık olarak on bir on iki tane sık iğne gidecek. Dördüncüyü yaptım ve bu fazlalık ipimden artık kurtulmak istiyorum. Tam kökten kesebiliriz. Bakın arkadaşlar, şuraya on bir tane sık iğne yapın. Şu e, görüntü kaymaması için uğraşıyorum. Beşinciyi yaptım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on birinci sık iğnemi yaptım. Bakın şurada şuraya batıyor. Ya bu niye görüntüsü gidiyor? Şurada bakın on bir tane kenara yaptık ya. Hemen şuradaki yuvaya geçiş yapıyorum. Bir sık iğne de buraya atıyorum. Bakın ve bunun içerisine, bakın şuradaki yuvanın içerisine beş tane kirpik yapıyoruz. beş tane kirpik aynen bu şekilde. bir, iki, şöyle üç, dört ve <clears throat> pardon beşinci kirpiğimi de yaptım.
Bakın bu hale aldı. Görüyor musunuz? Ve şuradan hemen şuradan devam ediyorum bakın. Şuradan iğnemi takıp sık iğne yapmaya devam ediyorum bakın. Şöyle hemen kontrollü bir şekilde aldım iğnemi. Ve buraya da yine aynı şekilde on bir tane sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört, şöyle çevirerek yapıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane sık iğne yaptım. Bakın model oluştu. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu aradan iğnemi alıyorum. Bakın şurada bir yuva var. E, dip kısımda başladım. İğnemi oraya takıyorum. Ve biraz daha belirginleştirmek için ipimi bu aradan alıyorum. Ve şimdi bunu nasıl monteleyeceğiz? Onu göstereyim size arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel bir model. Hemen alıyorum yazmamı ve bu şekilde tutuyorum bakın. Bu şekilde tutuyorum ve şu bir beş tane zürafa vardı. Üçüncüye şöyle ipimi tam kök kısımdan takıyorum. Bir tane daha düğüm atacağım. Tam sağlam olmasını istiyorum. Evet. İpimi kesiyorum. Ve bunu böyle kaldırıyorum yukarıya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şahane bir model çıkıyor ortaya. Şimdi ben diğer şu yaptıklarımı da göstereyim size. Onların da takıldığını düşünürsek nasıl güzel görüneceğini. Hatta yapayım ben bunları. Takayım. Geleyim son şeklinde göstereyim size ve fiyat bilgisiyle videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bu arada siz de videomu eğer beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Evet hanımlar, ben bu şekilde tamamlıyorum. Modeli bitiriyorum. Bakın ne kadar güzel görünüyor.
Şimdi fiyat bilgisini vereceğim. Ben sipariş almıyorum ama yapacak olan arkadaşlara fikir amaçlı fiyat aşağı yukarı nacizane bir fiyat veriyorum. Eğer yazmayı siz alacaksanız seksen liraya yapılabilecek bir modeldir bu arkadaşlar. Yazmayı siz alacaksanız. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.